Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle kifoza yönelik birkaç tane düzeltici egzersiz yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım demeden önce YouTube kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Natural pozisyonumu alıyorum. Hafif tilt pozisyonumu aldım. Sağ elim altta kalacak şekilde, sol elim üstte, parmaklarımı şu şekilde görmüş olduğunuz gibi birleştiriyorum. Ve nefes alarak geliyorum. Geldiğim noktada avuç içlerim birbirine bakıyor. Kollarımı hafiften geriye doğru veriyorum. Ve tekrardan öne doğru alıyorum. Tekrar aynı şekilde geldim. Nefes aldım ve gelip nefes veriyorum. Tekrar bu egzersizimizi 10 tekrar şeklinde, 2 set şeklinde yapabilirsiniz. 2 set, 10 tekrar veya 12 olarak da yapabilirsiniz. Evet. Tekrardan, evet, avuç içlerim birbirine baktı. Geriye doğru verdim ve tekrar aynı şekilde aldım. Avuç içlerim geldi, baktı geriye doğru, skapulaları geriye doğru verdim ve önde birleştirdim. Son 2 tane daha yapıyorum. Evet. Ve son kez. Biliyorsunuz uzun süre masa başındayız, bilgisayar başındayız. Şimdi kifoz egzersizlerine yönelik havluyla beraber bir egzersiz yapacağız. Sizler havlunuzu şu şekilde rulo yapıp kenarlarından bantlayıp o şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Şu şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim noktada direkt şu kısma denk gelecek şekilde skapulanın kürek kemiklerinize denk gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Yani koltuk altınızı sıfırlıyorsunuz. Kollarınızı açtınız. Avuç içleriniz dışa doğru bakacak. Omuz başlarınız geriye doğru ve baskı uyguluyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Yaklaşık olarak 10 saniye bekliyorum. Hafiften rahatlatıyorum. Tekrardan aynı şekilde aldım, baskıyı uyguluyorum.
Ve tekrardan aynı şekilde rahatlatıyorum. Açımı bu sefer Y olacak şekilde alıyorum. Şu şekilde yine baskı uyguluyorum omuz başlarımla. Direkt skapulamı baskı uyguladım. Geriye doğru verdim. Bekliyorum 10 saniye. Ve yavaşça bırakıp rahatlıyoruz. Tekrardan aynı şekilde aldım pozisyonu ve bekliyorum. Baskımı uyguladım. Hissetmem gerekiyor. Çok şiddetli ağrınız olduğu zaman baskının derecesini hafifletebilirsiniz, azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve bırakıyorum. Tekrar 2 saniye şeklinde, 2 set şeklinde, 2 saniye değil 10 saniye olacak şekilde kollarımı geriye doğru aldım ve bekliyorum. Baskımı uyguladım ve yavaşça bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde yaptım ve yavaşça bırakıyorum. Evet, havluyla yaptığımız egzersizimiz bu şekilde. Şimdi sizlere farklı bir egzersiz göstereceğim. Yapacağız. Bağdaşımızı kurduk. Şu şekilde alıyorum. Ve yavaş yavaş kaldırdım ve indiriyorum. Açım bu olacak. Tekrardan aldım ve indiriyorum. Öne doğru olmayacak tabii ki, eğer ki aşırı bir kifozluk durumunuz varsa yapabildiğiniz şekilde yapmanızı istiyorum. Yani geriye doğru ne kadar gidebiliyorsanız o kadar. Çok şiddetli ağrılar hissediyorsanız bir tık altında bırakmanızı istiyorum. Tekrar gösteriyorum. Uzanarak yapacağımız egzersiz. İlki bu olacak. Sonrasında ise şu şekilde yapacağız ikisini aynı anda. Hazır pozisyonumu aldım. Egzersizime başlayacağım ve açımı ayarladım. Sağ kolumla hafif geriye doğru gittim ve geldim. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktadan bir tanesi, dirseğiniz şu şekilde kalkmayacak tabii ki. Olabildiğince hissederek yapmanızı istiyorum. 2 set 10 veya 12 şeklinde rahatlıkla yapabileceğiniz bir egzersiz. Yavaş yavaş yapmanızda her zaman için fayda vardır. Ve aldım. Tekrar aynı şekilde geldim. Evet. Tekrar geldik. Ve Yavaşça bırakıp bu setimizi bitiriyoruz. Bir sonraki setimiz, yani bir sonraki egzersizimiz, iki kolumuzu birden hafifçe geriye doğru aldım. Yine dirseklerim kalkmadan ve başlangıç noktasına geldim. Tekrar aynı şekilde yavaş yavaş aldım ve tekrar geliyorum. Tekrar aldım ve geliyorum. Tekrar aynı şekilde ve geldim. Tekrar alıyorum. Geriye doğru uzattım ve geriye doğru başlangıca geldim. Son kez ikisini birden hafifçe uzattım ve tekrardan başlangıç noktamıza geldik. Bu setimizi 2x10 şeklinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir sonraki egzersizimiz yine uzanarak yapacağız. Fakat öncelikle göstermek istiyorum. Şu şekilde chest egzersizine geliyorsunuz. Geldiğiniz noktada geriye doğru itmemiz gerekiyor. Bu baskıyı sırt üstü uzanarak yerde yapacağız. Geldim. Bekleyeceğim bir 5-10 saniye ve rahatlatacağım. Tekrardan aynı şekilde alacağız geriye doğru ve tekrardan rahatlatacağız. Şimdi bu egzersizimizin yerde uygulamasına geçiyoruz. Geldim. 90 derece açımızı aldık. Yerleştirdim dirsekleri. Geriye doğru baskı uyguluyorum. Bekliyorum. Ve yavaşça bıraktım, rahatlatıyorum. Tekrardan aynı şekilde aldım. Baskıyı uyguladım. Geriye doğru itiyorum, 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 itiyorum. Ve tekrardan rahatlatıyorum. Son bir tane daha yapacağım. Sizler 2 set 10 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. 5 saniye olacak şekilde veya 10 saniye olacak şekilde bekleyebilirsiniz. Ve yavaşça bıraktım, rahatlatıyorum. Şimdi aynı egzersizi hiç bozmadan açımı kolları geriye doğru götürüyorum. Yerleştirdim ve tekrar geldim. Avuç içlerim karşıyı gösteriyor. Tekrar aynı şekilde gitti geriye doğru. Ve tekrar aynı şekilde geliyor.
Tekrar aldım. Geriye doğru ve tekrar başlangıç noktasına geldik. 2 set 10 tekrar şeklinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Düzenli yaptığınız takdirde kifoza yönelik çok güzel bir çalışmadır. Ve son 2 tane daha yapıyorum. Ve son kez yavaşça bırakıyoruz. Evet, geldik sonuncu egzersizimize. Bunu sandalyede veya koltukta oturarak rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Avuç içlerim yere baktı. Çektim. Dirsekleri geriye doğru. Geldim. Ve 1. Tekrardan başlangıç pozisyonuna gelirken aynı şekilde uzatıyorum. Ve tekrar geriye doğru aldım. Avuç içlerim, baş parmağım bu şekilde oluyor. Geriye doğru veriyorum. Ve geldik, yine aynı noktada döndürdüm ve 2-10 veya 2-12 şeklinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Aldım. Geriye doğru veriyoruz. Son tekrarımızın içindeyim. Tabii sizler düzenli olarak yapacaksınız bu egzersizimizi. Son bir tane daha göstereyim. Avuç içlerim baktı, kapattım. Geriye doğru verdim ve tekrardan aynı şekilde bırakıyorum. YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı takip etmeyi, abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki egzersizlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.